I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir beta güncellemesi yayınlandı. Arkadaşlar, Android için yayınlanan bu beta güncellemesi bir nokta bir nokta sıfır nokta beş sürümünü içeriyor. Hemen özelliklerine baktığımızda yenilikler arasında pek fazla bir şey yazmıyor. Zaten bir nokta bir nokta sıfır dört ile birlikte gelen yeniliklerin aynısı yazıyor. Ama sürüm numarasına baktığımızda bir nokta bir nokta sıfır nokta beş olduğunu görebiliyoruz. Şimdi ben bu güncellemeyi yapacağım. Güncelleme içerisinde neler olduğunu da hep birlikte göreceğiz. Ee, çok fazla bir şey beklemiyorum ama tabii ki aniden gelen bir güncelleme olduğu için bakın saat gece sıfır iki yirmi altı, bu saatte bile bir güncelleme videosu çekip sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ve bakacağız tabii ki güncelleme içerisinde neler var neler yok, bunları görmeye çalışacağız. Evet, oyunumuz açıldı. bir nokta bir nokta sıfır nokta beş olduğunu görebiliyoruz. Mağazaya girdiğimizde herhangi bir yenilik var mı diye öncelikle kontrol etmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki beta güncellemesi geldiği için hemen burada bazı özelliklerin tekrar yeniden gelmiş olabilme ihtimalini düşünerek mağazaya girdim ve bakıyorum. Mağazada Çin mitolojisi eklentisi, burayı değiştirmişler. Türkçe olmuş bu arada. E, tekstür pack'ler var. Bakalım ekstradan bir tane pack'ler var mı? Yokmuş. Burada değişen herhangi bir şey yok. Ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim yedi yüz yirmi Minecraft coins'imin olması gerekiyordu normalde. Burada sıfır olarak görünüyor. Niye böyle bir şey var bilmiyorum. Benim diğer Minecraft Market videomu izlediyseniz orada arkadaşlar benim normalde yedi yüz yirmi Minecraft coins'imin olması gerek. Burada sıfır görünüyor. Niye böyle bir şey var bilmiyorum. Ve ayarlara girdiğimde ayarlarda herhangi bir değişiklik var mı diye bakıyorum. Dil kısmında, dil kısmında yeni seçenekler eklenmiş bu arada arkadaşlar. Ama tabii ki burada Türkçemiz zaten vardı. Azerbaycan gelmesini bekliyorduk. Azerbaycan gelmemiş ama bazı dil seçenekleri eklenmiş yeni, bunu keşfettim. Buradan video ayarlarına girdiğimde herhangi bir değişiklik var mı yok mu bunları da görmek istiyorum. Depolama kısmında burada herhangi bir değişiklik yok. Global kaynaklarda herhangi bir değişiklik yok. Profillere bakıyorum. Profillerde de yama notları, harici dosya. Aa, dosya depolama konumu arkadaşlar, harici ve uygulama. Evet, burası artık Türkçe olmuş. Normalde burada file external bilmem ne yazıyordu. Yani bir şeyler yazıyordu. İngilizce bir şeyler yazıyordu. Tamamen Türkçe olmuş. Yani hemen hemen içerikler Türkçe olmaya başlamış arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Ya zaten Türkçe gelmişti. Ee, onu e, vurgulamak istemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Türkçe zaten vardı. Ama bazı yerler hala İngilizceydi. E, nihayet e, oralarda Türkçe yapmışlar.
Şimdi arkadaşlar oyun içerisine gireceğiz. Yeni bir dünya oluşturmak istiyorum. Yeni dünya oluşturduğumda bakalım oyun içerisinde herhangi bir değişiklik var mı? Tam olarak yeni bir şey gelmişse gözden kaçabilir arkadaşlar. O yüzden daha sonra keşfettiğimizde videosunu çekeceğiz. Evet, envanterimize girdiğimizde buralara, buralara bir bakalım. Yeni bir şeyler var mı diye bakıyorum. Şöyle şöyle göz gezdirmeye çalışıyorum. Tabii ki gözden kaçan bazı şeyler olabilir. Onları hesaba katarak daha sonra videolarda çekebiliriz arkadaşlar. Ben yine de şöyle bakıyorum. Papağan gelmiş mi diye papağanı özellikle bakıyorum tabii ki. Papağanımız hala gelmemiş gibi görünüyor. Aynen, papağan gelmemiş arkadaşlar daha. Oyun içerisindeki komutlara bakalım. Particle komutu kaldırılmıştı. Tekrar gelmiş mi? Gelmemiş arkadaşlar. Particle, evet, particle komutu yeniden gelmemiş. Biliyorsunuz ki bir nokta sıfır nokta beş beta'da kaldırılmıştı. Daha sonra geleceği söylenmişti ama o da gelmemiş görmüş olduğunuz gibi. Ve sol elimize ekstra item alabiliyor muyuz? Alamıyoruz arkadaşlar. Yine meşale falan alamıyoruz. Bunları da sol elimize yerleştiremiyoruz. Burada değişiklik yapılmamış. Oyunda klavye hatası vardı. Bakalım klavye hatamız düzelmiş mi? Oyun sırasında herhangi bir komut yazmak istediğimizde klavyeyi açıyorduk. Give yazıyoruz. Mesela ben bu komutu kullanmak istiyorum. At P. Arkadaşlar daha sonra bu ekranda hemen klavyeyi aşağı aldığımızda tekrar klavye üzerine dokunduğumuzda normalde klavyeye tekrar geçmiyordu. Daha önceki sürümde, beta sürümünde. Şimdi bu hata da giderilmiş. Bakın klavyeyi aşağı alıp tekrar yukarı getirebiliyorum. Bu hatayı düzeltmişler. Bu da güzel bir başarı. Tebrik etmek lazım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu beta güncellemesi muhtemelen bazı hataları düzeltiyor. Herhangi bir yenilik içermiyor gibi görünüyor. Tabii ki şimdilik bu ilk bakış olduğu için bazı şeyleri keşfedememiş olabiliriz ama daha sonra keşfettiğimizde sizlere yeni bir video olarak paylaşacağız. Bu güncellemenin beta güncellemesinin de linkini açıklamalarda sizlerle paylaşmış olacağım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.